Ziraat Türkiye Kupası'nda grup kuralları çekildi. Röportajlara dönmeden önce hemen hatırlatalım. otuz iki takım sekiz grupta karşılaşacak. Maçlar on beş, on altı ve on yedi Aralık'ta oynanacak. Gruplar şöyle. A grubunda Amed Sportif, Bandırma Spor, Şanlıurfa Spor, Medipol, Başakşehir var. B grubunda Büyükçekmece, Tepecik, Bursaspor, Boluspor ve Eskişehirspor. C grubunda Sivas Belediyespor, bin dört yüz altmış bir Trabzon, Kardemir Karabükspor, Beşiktaş. D grubunda Çaykur Rizespor, Aydınspor, Bucaspor ve Mersin İdman Yurdu. E grubunda Galatasaray, Kastamonuspor, Karşıyaka ve Akhisar Belediyespor. F grubunda Nazilli Belediyespor, Adanaspor, A Ş, Gaziantepspor ve Trabzonspor. G grubunda Etimesgut Belediye, İnegölspor, Kayserispor, Torku Konyaspor. H grubunda Tuzlaspor, Giresunspor, Antalyaspor ve Fenerbahçe var. Maçlara dönecek olursak, maç programına dönecek olursak A grubunda Amed Sportif'le Medipol Başak, e, Şanlıurfa Spor, Bandırma Spor'la da Medipol Başakşehir karşılaşacak. B grubuna bakacak olursak B grubunda Büyükçekmece, Tepecik Spor, Bursa Spor'la, Bolu Spor'da Eskişehir Spor'la oynayacak. C grubunda Sivas Belediyespor bin dört yüz altmış bir Trabzon'la, Kardemir Karabükspor'da Beşiktaş'la karşılaşacak. D grubunda Çaykur Rizespor, Bucaspor'la, Aydınspor'da Mersin İdman Yurdu'yla oynayacak. E grubuna bakacak olursak E grubunda Galatasaray Akhisar Belediyespor'la, Kastamonuspor Karşıyaka'yla karşılaşacak. F grubunda Nazilli Belediyespor Trabzonspor'la oynayacak. Adanaspor Gaziantepspor'la karşılaşacak. G grubuna bakacak olursak Etimesgut Belediye İnegölspor'la, Kayserispor'da Torku Konyaspor'la oynayacak. H grubunda Tuzlaspor Fenerbahçe ile Giresunspor'da Antalyaspor'la karşılaşacak. Hemen hatırlatalım. Maçlar on beş, on altı, on yedi Aralık'ta oynanacak. Grupları tekrar edecek olursak A grubunda Amed Sportif, Bandırma Spor, Şanlıurfa Spor ve Medipol Başakşehir var. B grubunda Bursaspor, Eskişehirspor, Boluspor, Büyükçekmece, Tepecik Spor. C grubunda Beşiktaş, Kardemir Karabükspor, bin dört yüz altmış bir Trabzon, Sivas Belediyespor. D grubunda Mersin İdman Yurdu, Çaykur Rizespor, Bucaspor, Aydınspor. E grubunda Galatasaray, Akhisar Belediyespor, Karşıyaka ve Kastamonuspor. F grubunda Trabzonspor, Gaziantepspor, Adanaspor, Nazilli Belediyespor. G grubu Torku Konyaspor, Kayserispor, İnegölspor ve Etimesgut Belediyespor. Ve H grubunda da Fenerbahçe, Antalyaspor, Giresunspor ve Tuzlaspor. İlk hafta maçlarına bakacak olursak Amed Sportif Şanlıurfa Spor'la, özür diliyorum, Amed Sportif e, Medipol Başakşehir'le, Bandırma Spor Şanlıurfa Spor'la. Sevgili seyirciler, hemen Riva'ya dönüyoruz. Hakan Gündoğar, söz sende.